Çevir onları, çevir. Yakma canım etleri. Ay.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Açlığınız var mı? Size kemikli şiş atayım.
Ağzımızda tat mı kaldı be baba?
Demek bulamıyorsunuz Ömer'i.
Yok. Bakmadığımız delik kalmadı. Mestan ne yaptı?
O da bakınıyor işte.
Acaba diyorum baba, bu Ömer yurt dışı falan mı yaptı baba? Ne dersin?
Ne derim? Sen bu işi artık bırak derim Alayanak.
Ama baba, o puştu bulmamız lazım. O hesabı sormamız lazım baba.
Alayanak.
Buyur.
O iş artık bende. Sen çekiliyorsun.
Sen nasıl emredersen baba. Yalnız ben çok mahcup oldum sana karşı.
Asma suratını. Gel hele gel gel yaklaş yaklaş. Aç ağzını aç. Aa! Sen de yaklaş. Eyvallah. Şu Ömer'e bir de biz bakalım.
Abi Celal'le Aldanak içeride. O gün gördüğümüz adam vardı ya, o da yanlarında.
Güzel. Güzel. O zaman başlıyoruz.
Hı, neye başlıyoruz abi?
Gelmişine geçmişine, ölüsüne dirisine. Üçünü bir arada yakalamışız. Hayatta kaçmaz bu fırsatı.
Ömer abi, kebapçı Celal'i mekanda indirmekten bahsediyorsun. Ben yanlış anlamadım değil mi?
Ulan başka yol mu bıraktılar? Ya onlar beni ya ben onları.
Abi iyi de gireriz içeri, indirirler bizi. Sonuçta adam alemin kralı.
Sen gel benimle gel. Gel. Bak bakayım krala nasıl gömüyorlar.
Akşam olsun hele bakarız.
Celal! Lan! Sen kimsin lan? Arkadaşlar söylesin.
Abi sen bunu nasıl hallettin?
Millet!
Ver lan ver tabancayı.
Çıkın siz, çıkın! Siz de çıkın, gerek yok. Bugün kendin pişir, kendin ye günü. Gel ihtiyar, gel. Gel, gel. Keşke haber salındığında barışsaydık diyorsun değil mi şu an içinden? Bak ihtiyar, ben bu kurşunu yalnızca senin kafana sıkmayacağım. Ben bu kurşunu tarihe sıkacağım. Beni yazacaklar.
Ömer, keşke bu kadar ileri gitmeseydim be. Diyeceksin birazdan içinde. Öğrenecek çok şeyin var yeğen.
Lan! Lan! Ne oldu lan?
Olanı kısaca ben izah edeyim. Biz adamı işte böyle kendi ayağıyla dıpış dıpış getirtiriz. Kargoyu sapasağlam teslim ettiniz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Dileyin benden ne dilerseniz.
İndir ulan onu. İndir ulan.
Duymuyor musun lan? İndir silahı.
Lan! Ne oluyor lan?
Minik, bunları al, aleti getir. Seni bununla döve döve öldüreceğim Ömer.
Öyle tarih falan da yazmayacak. Evlat şu sandalyeyi ver bana bakayım. Evet. Belki bir gün mahallenin gençleri... Ee, minik neydi lan bu?
Bilardo babam.
Ay yaşa. Eşli bilardoda sıra beklerken sırf vakit geçsin diye aralarında konuşacaklar, diyecekler ki lan biliyor musun? Kebapçı Celal et dövme alatıyla adamın birini öldürmüş. Adım bile geçmeyecek. Hey hey, kimseler hatırlamayacak seni. Arkadaşlar, şimdi siz dışarı çıkın. Bizi baş başa bırakın.
İşte hedefimiz olan adamın mekanı burası.
Hedefimiz mi?
Kebapçı Celal. Kaç yıldır bu adamla yatıp bu adamla kalkarım. Dünya gözüyle bir de sen gör istedim. Tanı onu.
Durum?
Gel gel.
Sen benimle içeri gel.
Baba, Celal baba kurban olayım. Ben ettim sen etme baba.
Ağlayarak kapat şu kapıyı.
Emredersin baba.
Baba, Celal baba.
Celal. Hayırdır? Ne oluyor burada?
Oo müdürüm, hoş geldin, sefalar getirdin.
Ne oluyor burada dedim Celal.
Kendisi söylesin.
Şşt, ne oluyoruz?
Bir, bir, bir şey yok, iş konuşuyorduk biz.
Nasıl iş konuşmakmış lan bu dizlerinin üzerinde yalvararak?
Piyasaya borç takmış. Bir yardım et, elimizden tut diye yalvarıyordu babaya. Değil mi kardeş?
Ö- öyle, aynen öyle.
Bak seni organizanın meşhur müdürüyle tanışmaya. <laughs> Dur ya. Siz zaten tanışıyordunuz değil mi? <laughs>
Nah, şimdi aslına dönmüşsün işte. İçinde dışında bir olmuş.
Asıl senin için dışın bir olacaktı da gözü yaşlı anneme dua etsen.
Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Sen bu işe karışma.
Yoksa bana da mı sıkarsın Devre?
Bugüne kadar kimsenin saçının teline zarar vermedim. Sıktıysam fazlasıyla hak ettiği için sıktım. Bilen bilir.
Ya müdürüm, ne istiyorsun adamdan? Hayatını yaktın. Yetmedi mi hala?
Boşuna yakmamışım demek ki. Bak ilk fırsatta soluğu senin yanında aldı. Herhalde kebap yemeye gelmedi buraya. Hı?
Ne olacak? Buradan da mı atacaksın yoksa?
Amirle memurla nasıl konuşulur hala öğrenememişsin ya. Gel sana bir ders verelim. Sen de geliyorsun. Belki burada söyleyemediğin şeyler vardır ha? Baş başayken anlatırsın.
Olur müdürüm olur. Tabii bir çayınızı içeriz.
Baba ne yapacağız?
Bakın bakın iyi bakın. İbret olsun. Polis Akademisi'nin birincisi Sarp Yılmaz bugünün mafya tetikçisi. Kal bakalım birkaç gün aklın başına gelsin. Gelmezse yine icabına bakarız.
Çok merak ediyorum ben müdürüm. Acaba geceleri uyku uyuyabiliyor musun?
Leyla. Ne oluyor? Nerede o? Nezarete götürdüler Yusuf. Allah'ım yardım et. Mert oğlum neden tutukladılar Sarp'ı?
Mert, işin başına dön.
Müdürüm, kurban olayım ne oluyor?
Ne olacak kadın? Bir çocuğuna sahip çıkamıyorsun. Ailecek başıma bela oldunuz ya.
Ama mesele nedir? Yine ne yaptı Sarp?
Sarp'ın bir suçu yok. Müdür bey takmış kafayı oğlunuza. İki çift laf etti diye almış içeri.
Kızım sen kimsin?
Sarp'ın avukatıyım.
Avukatı mı?
Mafya avukatıdır kendisi. Kebapçı Celal'in kirli işlerine bakar.
Bilgilendirme faslı bittiyse müvekkilimi görmek istiyorum memur bey.
Memur değilim komiserim canım.
Canım.
Git çıkar şunu nezareten. Ne halleri varsa görsünler. Benden uzak dursunlar yeter.
Açsana kardeşim şurayı.
Çıkıyorsun. Yazık be annene. Nedir senden çektiği?
Eline sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun. Oğlum niye yemiyorsun?
Kesin dışarıda yemiştir o.
Alo.
Alo.
Evet.
Evet.
Tamam.
Tamam, biliyorum orayı.
Yarım saat oradayım.
Ne oldu oğlum?
Benim gitmem lazım.
Yeter. Artık bırakmam seni.
Anne yapma ne olur.
Hayır. Benden bunu isteme. Artık seni bırakmam.
Anne sen istesen de istemesen de gideceğim.
Ya Sarp! Bu gece olsun yapma bari ya. Hadi kaçırma tadımızı.
Karışma sen. Anne çekil. Amma uzattınız be!
Tıpkı baban gibi bakıyorsun şu an. Oğlum. Bir tanem. Ben seni tanıyamıyorum. Ne oldu sana?
Bir şey oldu yok. İşim var, gitmem lazım.
Ya senin işin bu değil, bu sen değilsin.
Sana karışma dedim, sus!
Bırak kızım. Gitsin. Ne hali varsa görsün. Git oğlum buyur. Yol senin. Ben zaten alıştım. Kaybetmeye. Herkese. Her şeyi. Sen de git. Hadi git. Nereye gitmek istiyorsan git. Gitsene. Hadi git. Git. Hadi git.
Füsun teyzeciğim, hadi gel. Gel çıkalım yukarı. Gelir o birazdan, gel.
Müdürüm.
Celal Baba.
Koçum.
Evlat! Şimdi duymak istiyorum. Söyle bana. İçeride misin?
İçerideyim. Şimdi bana söyle Sarp. İçeride misin?
İçerideyim.